Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi şu görmüş olduğunuz kulenin en başına çıkacağım. Bu kule Asat'ın su deposu arkadaşlar. Çok güzel görünüyor ve çok yüksek. Şimdi gidiyorum kulenin en tepesine çıkmaya.
Hadi bakalım. İnşallah. Buradan iyi değil mi?
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip, and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just
Evet arkadaşlar. Şimdi kulenin en tepesine çıkacağım. Kimse görmeden çıkabilirsem. Hadi bakalım. İnşallah kimse görmeden çıkabilirim.
We all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?
Bir şey olmaz. Evet. Çıkıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an kulenin birinci katına çıktım. Gelelim ikinci katına. Evet, çıkıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli, merdiven sallanıyor arkadaşlar.
Claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.
Kulenin ikinci katına çıktım arkadaşlar.
I guess I'll try this, try that, might miss.
Kulenin ikinci katındayım. Şu yüksekliğe bakın. Şimdi diğer katına çıkacağım.
Make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
Evet, çok tehlikeli. Merdiven bildiğin sallanıyor. Çok korkuyorum. Şöyle bakın. Merdivenler sallanıyor. Hayır. Çıkacağım. Evet. Şu yüksekliğe bakın arkadaşlar. Kulenin en başına çıkıyorum şu an. Çok korkunç gerçekten. Çok tehlikeli. Allah korusun bir düşsen çok kötü olabilirsin burada. Evet. Kulenin en tepesine çıkıyorum.
Let's go.
Ay.
On my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Ay. Çok tehlikeli.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a
Yukarıya çıktıkça rüzgar da arttı. Şu yüksekliğe bakın. Bizim araba şurada. Çıkıyorum. Şimdi en üst katına çıkıyorum arkadaşlar. Çıkabilirsem.
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?
Arkadaşlar şu girdiğim yere bir bakın. Şuraya bak. Çok tehlikeli. Merdivenlerden çıkıyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan çıktım. Burada da bu kulenin en başında böyle gördüğünüz gibi su var arkadaşlar. Bu Asat'ın su deposu.
My right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit
Yüksekliğe bakın arkadaşlar.
everything up that I've ever
Kulenin en tepesine çıktım. Gördüğünüz gibi
I guess I'll try this, try that, find what I'm good at.
harika. Oley!
I guess I look here, look there, over where am I scared?
Kulenin en tepesine çıktım.
I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a night.
Şimdi buradan ineceğiz artık. Geliyorum, geliyorum. Bekle. Bekle. Geliyorum. Çek beni. Kulenin en tepesindeyim. Ve şimdi amacımıza ulaştığımıza göre inebiliriz. Gördüğünüz gibi en tehlikeli işleri yapıyorum. <laughs> Hadi şimdi inme zamanı. Buradan tekrar aşağı ineceğim. Gördüğünüz gibi vay. Hadi bakalım. İnelim şimdi. Arkadaşlar şimdi kuleden, tehlikeli kuleden yavaş yavaş inme zamanı. Gerçekten çok tehlikeli ve çok acayip sallanıyor. O yüzden çok dikkatli inmemiz lazım. Merdiven çok eski. Demir ama çürümüş olabilir. Her an kırılabilir. O yüzden dikkatli inmemiz lazım. Gerçekten çok tehlikeli.
Ama yüksekliği çok fena arkadaşlar. Çok kötü. Şuradan inmeye çalışıyorum. Evet. Başarıyla. Kaçıncı kat bu? Vallahi bilmiyorum kaçıncı kat. Bayağı yüksek ama. Şöyle yuvarlak balkonları hesaplarsak şurada bir, bunun üstü var iki, burası var üç, burası var dört, en üst var beş. Yani zeminle beraber, zemin katlı beraber burası altı katlı arkadaşlar. Şimdi şu merdivenin tehlikeliliğine bakar mısınız? Buradan ineceğim. Sağ salim inşallah.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous.
Şu demirler artık paslanmış, küflenmiş, darmadağın olmuş. İnşallah daha kötü olmadan ya da kırılmadan sağ salim ineriz. Ama çok acayip sallanıyor. Hop. Evet. Bir kat daha indik. Köpeğin biri havlıyor. Şimdi birinci kata iniyoruz arkadaşlar. Birinci kat. Amacımıza ulaştık. Asat Kulesi'ne gizlice girdik. İleride köpekler var. Bekçiler var. Onlara yakalanmadan inip buradan kaçmamız lazım. Evet, bir kat daha indik şimdi. Şimdi merdiven nerede? Öbürkü merdiven? Bir merdiven daha vardı. Ha, şurada. Şimdi bu merdivenden inmemiz lazım. Görüyor musunuz? Bu merdiven de çok tehlikeli. Şimdi yavaş yavaş iniyoruz. Çok tehlikeli ya. Şöyle inebilir miyim acaba? Şöyle inmeye çalışacağım. Kimse görmeden inip kaçmam lazım. Evet. Başardık. Kulenin en tepesine çıktım. Bu kulenin en tepesine çıktım arkadaşlar. Şimdi köpekler gelmeden kaçıp hemen gitmem lazım. İleride bekçiler var. Kaçmam lazım. Şöyle göstereyim. Şu kulenin en, en tepesine çıktım ve amacıma ulaştım. Şimdi kimse gelmeden kaçmam lazım. Evet. Wow. Köpekler havlıyor ileride.
Hah.
Ben sen de bayağı güzel.
Nasıl başardım ama?
Çok güzel.
Kulenin en başına geçtim.
Ben çok korktum, ne yalan.
Hadi hemen gidelim buradan. Evet. Arkadaşlar kuleye çıktık. Şimdi acilen buradan gitmemiz lazım. Çünkü ASAT yetkilileri gelirse bize kızabilirler. Videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle güzel videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Arkadaşlar bu arada kanalımız ücretsiz. Abone olabilirsiniz. Herhangi bir ücret alınmıyor. Bazı arkadaşlarım, bazı tanıdıklarım abonelik ücretli olduğunu zannediyor. O yüzden abone olmuyor. Ama abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Her şey için teşekkür ederim. Hoşça kalın.